Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim.
Lakshmi sen?
Neden? Buraya gelemez miyim?
Öyle demek istemedim. Gelebilirsin tabii. Beklemiyordum sadece. O yüzden biraz şaşırdım.
Şey, sana öğle yemeğini getirdim.
Şimdi mi? Biraz erken değil mi sence de? Hem neden kendin geldin? Biriyle de gönderebilirdin Lakshmi.
Ben geldim. Ben getirmek istedim.
Benim için korkuyorsun.
Elimde değil. Kendime hakim olamıyorum. Hem sen de beni dinlemek istemedin. Bu yüzden geldim.
Bunu biraz abartmıyor musun Lakshmi?
Hayır, asla abartmıyorum. İnan bana, gerçekten çok kaygılıyım. Karvaçot'ta da aynı şey oldu. Ondan önce de. Elimde değil. Kendimi tuhaf hissediyorum. Sanki yanlış, kötü bir şey olacak gibi.
Kötü mü? Ne demek istedin?
Bilmiyorum. Sanki seni...
Evet.
Rahatsız ettiğim için üzgünüm. Bayan Malişka telefonunu ofisinizde bırakmış da. Şimdi haber yolladı. Birazdan gelip alacakmış efendim.
Malişka?
İkiniz de gizli gizli ne yapıyordunuz?
Hayır. Ee, yok öyle bir şey. Gizlice ne yapalım ki? Neden senden bir şey saklayalım? Sen Rishi'nin arkadaşısın. Benim de.
E, neyse ben... A, a,
Malişka, otur lütfen. Seninle konuşacaklarım var.
a, hayır, a, benim gitmem gerek.
Malişka lütfen. Sadece iki dakika. İki dakika otur yeter.
Malişka, biz arkadaşız değil mi?
E, evet.
O zaman lütfen Rishi'ye sen akıl ver. Ben onu anlatmaya çalışıyorum ama dinlemek istemiyor. Belki, belki sen benim ne hissettiğimi anlarsın.
Sen ne hissediyorsun?
Malişka, kendimi çok kötü hissediyorum. Son derece kaygılıyım. O kadar kötü hissediyorum ki bunu kelimelerle anlatmam zor. Bunu daha önce de yaşadım ben. Son Karvaçot'ta. O gün kendimi çok kötü hissettim. Bugün olduğum gibi kaygılıydım. Huzursuz hissediyordum. Rishi. Rishi lütfen vazgeç bundan. Evde beni dinlemek istemedin. Bana şirkette yapman gereken önemli işlerin olduğunu söylemiştin ama hayatında ben de varım artık. Senin karınım. Senin için önemli değil miyim ben? Söyle, önemli miyim değil miyim?
Ö- önemlisin tabii.
Malişka, Rishi senin etrafında tamamen farklı bir insan. Eğer senin için önemliysem o zaman nasıl beni bırakıp gitmeyi düşündün? Neden benimle kalmadın? Malişka, Malişka, kendimi gerçekten çok garip hissediyorum. Neden hiç bilmiyorum. Ama dediğim gibi bunu geçen Karvaçot'ta da hissettim ben. Sanki, sanki içimden bir ses kötü şeyler olacak diyor.
E, evet.
O zaman Rishi... Aa, e, bir saniye, Rishi.
Ya, evet.
Hatırlıyorum da geçen Karvaçot'ta yanımdaydın. Ama ruh halin hiç iyi değildi sanki. Dahası yüzüğün ve evlilik kolyen üstünde değildi. Bunu bilerek mi yapmıştın yoksa kazayla mı?
Her şeyi eski haline döndür. Her şeyi yoluna koy Rishi ve bu evliliğini bitir.
Şey, o sıra aramız bozuktu. Birbirimizle konuşmuyorduk bile. O yüzden...
Hatırlıyorsun değil mi Malişka? Sana Rishi'den şüphelendiğimi söylemiştim. Başka bir sevgilisi olduğunu düşünmüştüm. Hayatında başka bir kadın olduğunu.
Ama bu düşünce en büyük hatalarımdan biriydi. O zaman Rishi'nin bana ne söylediğini biliyor musun? Bana bu dünyada birbirimiz için yaratıldığımızı söyledi. Sonsuza dek başka biriyle evlenmeyi asla düşünmeyeceğini.
Lakshmi, gerçekten yapacak çok işim var. Sonra görüşürüz.
Ee, özür dilerim, sana engel oldum. Gel, seni ben geçireyim. Rishi... Rishi...
Aa, affedersin Lakshmi, birden içimden seni kucaklamak geldi ve...
Ah...
Olsun, önemli değil, Malişka bu. O bizim en yakın arkadaşımız. Ve sana sarılmak istedim çünkü geçmişi unutalım, geride bırakalım, yeniden başlayalım diye. Benden bir daha şüphe etme artık. Olur mu Lakshmi? Bu benim için önemli.
Senden asla şüphe etmeyeceğim. Malişka, senin için alıkoyduğumu biliyorsun. Gereğini yap, olur mu?
Nedir o?
Lütfen Rishi'ye söyle. Bugün şirkette durmasın, başka yere de gitmesin, evde benimle kalsın. Lütfen. Ben onu anlatmaya çalıştım ama o beni dinlemek istemiyor. Lütfen Rishi'ye sen söyle. Olur mu? Lütfen.
Lakshmi, ben Rishi'nin itirazını anlıyorum ama yapması gereken önemli bir işi var. Bu da benim evimde.
Senin evinde mi? Bu iyi işte. Daha az endişelenirim. O zaman Rishi'ye iyi bak. Dinle. İşini çabuk bitirmeye bak ve mutlaka akşam saat sekizden önce evde ol. O saatten sonra hava şartları çok kötüleşecek. O yüzden. Malişka, en kıymetlimi sana emanet ediyorum.
E, tamam. Rishi, ben artık gideyim. Sen de lütfen vaktinde evde ol. Çünkü bu iş gerçekten çok önemli. Bugün de yapılması gerekiyor. Tamam mı? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Malişka'nın işi başından aşkın.
Lakshmi, sen de git artık. Annem şirkette benimle olduğunu öğrenirse eğer bundan hiç hoşlanmayacaktır. O yüzden bir an önce dönsen.
Madem annem bundan hoşlanmaz, o zaman giderim. Ama Rishi, lütfen kendine çok dikkat et. Nereye gidersen git, telefonun mutlaka yanında olsun ve seni her aradığımda aç, olur mu? Ve lütfen eve olabildiğince erken dön.
Lakshmi,
Seni bırakıp gitmek, yalnız bırakmak istemiyorum.
beni merak etme. Eve erken döneceğim. Hadi git sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.